Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Fırat kararını verdikten sonra Fırat ile Gül'ü konaktan gönderecek. Ve Dilan bunu duyduktan sonra çok üzülecek ve Fırat'la konuşup artık Gül'ü Fırat'a emanet edecek. Ve Dilan artık Fırat ile Gül'ün konaktan ayrılmasıyla Baran'la konuşup onlara yardım etmesini isteyecek. Ve Baran ilk başlarda buna razı olmasa da sonradan Dilan'ı kıramadığı için Fırat ile Gül'e yardım etmeye karar verecek. Azade ise en son Fırat'ın kaderiyle oynadığı için kolay kolay kendini affetmeyecek. Fakat artık Fırat ile Gül'ü asla yalnız bırakmayacak ve onlara elinden geldiğince yardım edecek. Ve Gül ile Fırat da Azade Hanım sayesinde ayakta durmayı başaracak. Şimdilik Kudret Bey Fırat'ın kendisinin oğlu olduğunu bilmese de ileriki bölümlerde bütün gerçekler gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Dilan ise en son Baran'ın yaptığı iyilik karşısında çok mutlu olacak. Ve artık Dilan'ın yavaş yavaş sancıları tutmaya başlayacak. Ve Baran artık Dilan'ı üzmemek için bir dediğini iki etmeyecek. Ve Dilan Baran'ın bu desteklerini gördükçe hayata sımsıkı bağlanacak. Ve yeni bölümlerde artık Baran'la konuşup Fırat ile Gül'ü konağa getirmek için elinden geleni yapacağını söyleyecek. Ve bu dediğinde de başarılı olacak. Ve yeni bölümlerde Dilan, Baran ile Fırat'ı tekrar konağa getirmeyi başaracak. Ve Fırat artık babasının yaptığı yanlışlara düşmemek için babasından uzak durmaya başlayacak. Ve Cihan da bunun farkına varacak. Ve Fırat'ı affedecek. Evet, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.